Hünkârım, müsaadeniz olursa matrak oynamak isterim. Ama ve lakin iyi matrak atmak için de malum kimse çıkmıyor karşıma.
Hünkârım müsaadeniz olursa matrakçıya dersini vermek isterim.
Aman paşam, sizi üzmek istemem.
Aman efendi, kimin üzüleceği belli olmaz.
Hadi görelim ikinizin matrağını. Kazanan benimle oynar. Kaybeden Mustafa'yla, ona göre.
1, 2, 2, 3.
Matrakçı, senin lakabını değiştirelim. Her seferinde yeniliyorsun.
Öyle Sadık Hatun'u göreceğim diye dalıp gidersen olacağı bu.
Nasuh Efendi'yi mağlup ettin. Bakalım beni de mağlup edebilecek misin?
İmkan verirseniz şansımı denerim hünkârım.